Yine az sonra gümbür gümbür geliyoruz. Ama dün gece bir bomba etkisi yarattı Manifest.
Aynen öyle. <laughs> Gerçekten bomba etkisi yarattı.
Tam bir bomba etkisi yarattı.
Yani şimdi ben bir şeyler söyleyeceğim ama sen ya da başkası özgürlük bilmem ne. Hayatım, özgürlük başkasının alanına girdiği müddetçe özgürlük değildir.
Bir izleyelim istersen videoları.
Buyurun.
Bakın. Şimdi bütün konser bu görüntülerle dolu. Daha fazla vermemize gerek yok.
Yani bir müzik grubu düşünün ki sahneye elbiseleriyle giysi giymeleri gerekirken ar ve edep damarını giyerek çıkmış.
Hı hı. Maalesef.
Yani bu olacak iş mi ya?
Asla değil.
Sanat bu mu?
Değil.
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 Yani bu olamaz. Şimdi hani kadın olarak belki daha çok savunabilirsin de. Ben de savunurum. Fark etmiyor çünkü cinsiyet. Ama bu doğru değil ki. Bunun menajeri kim? Bunun menajeri benim doğru hatırlıyorsam Tolga neydi? Akış.
Hı.
Zeynep Bastık'ın eski kocası olması gerekiyor ama hala o mu, bir de Muzaffer Bey diye geçiyor.
Doğru. Doğru.
Ama Tolga diye tahmin ediyorum. Zeynep'ten de anlıyoruz. Zeynep de hiç giyinmediği için normalde Zeynep de devamlı hep açık saçık giyinirdi.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Bir problem yok.
Ama bu artık çok, yani ben şunu anlayamıyorum. Hani bu kadar açıklık, bu kadar o işte arkaları dönüp dönüp, bu kadar dans figürlerinin...
Bak, açıklık değil bu. Açıklık yapıp bir de fiziksel olarak birbirlerine temas edip pornografik bir görüntü yaymak.
Heh, bravo, işte söyleyemedim yani.
Bu pornografik bir görüntü. Bu sanat değil. Değil yani. Dolayısıyla ya ben ne kadar hani korumak istiyorum ama koruyamıyorum.
Korunacak hiçbir şey yok ki. Neyini koruyacaksın ki?
Yani sanat desen sanat değil.
Yani
Acaba sahne şovu şov mu? O değil.
bunu mu yapmak istediler? Konuşulmak mı istediler?
Yani ama doğru yapıyorlar, haklılar. Çünkü siz o payı verdikçe, siz bunları sold out, gişeler yıkılıyor yaparsanız, biletleri neredeyse çıktığı gün ya da 3 gün içinde bitiyorsa bunlar da
Bence bu bir proje, biliyor musun? Bu tamamen bomba etkisi yaratmak için, herkesin diline düşmek için, sosyal medyada inanılmaz gündem yaratmak için, masaya düşmek için, magazine konu olmak için büyük bir malzeme verdiler.
ama sanat,
Başka türlü asla konuşulmazlardı. Bu ülkede çok çabuk rezil oluyorsun, çok çabuk da kraliçe oluyorsun. Bunları herkes biliyor artık. Ama yenir yutulur bir şey değil, görüntü değil.
hayat, ben hep söylerim bunu. Unutmayın ki popüler olmak değerli olmak değildir. Bak, Ajdar da popüler.
Bak, şimdi isim de vermek istemiyorum ayrı ayrı. Bak neler popüler. Ne değerleri var gözünüzde? Sadece gülmüyor muyuz? Sadece komik ve alay etmek için 3-5 arkadaş geldiğimizde bunları açmıyor muyuz?
Bir de biliyorsun Manifest artı 18 konserin ismi de yani.
Yani evet.
Bu da bir dikkat çekici bir şey. Artı 18 bilet satışını arttırır. Maalesef bazı bunu biliyorsun proje yapanlar yapıyorlar. O belki bir tık bilet satışını arttırabilir. Ama bu kızların hepsi çok eğitimli biliyor musun?
Ya eğitimli.
Hepsi biri mühendis.
İşte onun için bilmeyerek yapıyor diyemeyiz.
Yani
Bize menajerimiz yaptırdı diyemezsiniz.
bir de Manifest'in hayran kitlesi 13 yaşından başlıyor.
Evet. Yani bu çok tehlikeli bir şey.
13. Yani 13'ten 25'e kadar çok ciddi bir kitleye ulaşıyorlar. Yani bunu niye böyle yaparsın?
Hayatım,
Çocukların örnek aldığı tiplersiniz.
yani bu sahneye çıkmak, bu şekilde çıkmak, kadın bedenini tırnak içinde söylüyorum, bunlar için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Kadın bedenini bir meta gibi, bir eşya gibi pazarlamak, sunmak, bunlar olmaz, olacak bir şey değil bu ülkede. Ya bu ülkede değil, hiçbir yerde. Ya Jennifer Lopez'i hiç böyle gördün mü? Jennifer Lopez, Madonna ne yapıyor? Sahneye çıkıyor, dans koreografisini bilmem ne yapıyor, iniyor. Hiçbir şeye meal vermiyor.
Evet.
Ve biz Amerikalı da değiliz. Artı biz 13 yaşındaki, 14 yaşındaki, 12 yaşındaki kızlara hitap eden bir grup daha dikkatli olmak zorunda ya.
Ve birbirinden renkli, eğitimli genç kızlarsınız. Bakın hep şunu, yani bu çok önemlidir ya. Bütün as solistlerde de dekoltenin bir kalitesi vardır.
Aa,
Dekolte herkeste kaliteli durmaz.
sen de giyiyorsun dekolte, o da giyiyor.
Dekoltenin bir duruşu, bir oluşu vardır.
Evet.
Yani seyirciye bu gerçekten popo dönüp de popo sallamak, dans etmek, bu maalesef bazı şehirlerde, isim vermeyeceğim, sahilde biliyorsun hiç girilmeyecek gece kulüplerinde bir takım dansı yapan kızlar vardır ya. Şimdi ne farkları kalıyor o zaman?
Ya işte onu söylüyorum ya, hiçbir farkları yok. Hatta buraya da not ettim. Dedim ki müstehcen olmak bir popülerlik nedeni midir? Asıl bana bunu cevap yani verir misiniz?
Yani soyundukça, soyundukça değil mi?
Sanatçılar vermesin. Yani evet, yani müstehcen olmak, soyunmak sizin gözünüzde popülerlik mi? Evet, sizin gözünüzde popülerlik. Bunların daha öncekilerine cevabı verseydiniz böyle olmazdı. Ha, devlet buna el atmalı mı onu bilmem.
illegal bir şey varsa, illegal bir şey varsa bunun cevabını halk vermeli.
Soruşturma açıldı biliyorsun.
Bunun cevabını insanlar, onu seyredenler vermeli.
Hadise biliyorsun bir destek çıktı. Dedi ki kadınların sahnedeki varlığı, kıyafeti, dansı ve duruşu her zaman özgürdür.
Hadise bunların yanında masum kaldı be.
Ben Harbiye sahnemde aynı baskılara maruz kaldım ve o gün kimsenin sesi çıkmadı. Ama bakın sustukça daha kötüsü olur. Kötülüğün sesi çok yüksek olsa da siz susmayın, sesinizi çıkarın. Ben herkes sussa bile her zaman kadınların yanında olacağım. Bu hepimizin problemi, hepimizin sorumluluğu. Genç kadınlar sahnede kendi özgür iradeleriyle var olmaya çalışıyor. Baskılarla, linçlerle karşılaşmaları özgürlüğün sınandığı, can çekiştiği anlar. Ama unutmayın, kadının sahnesi, bedeni, sesi ve duruşu özgürdür. Hep de öyle kalacak.
Evet ama başkasının edep alanını zorluyorsan, başka bir genç kızın, başka bir erkeğin, başka bir ailenin göz hududunu, göz namusunu ve kendi namusunu, namusu tırnak içinde söylüyorum, edebini zorluyorsan, onun alana giriyorsan daha dikkat etmek zorundasın.
Ben Hadise... Peki Hadise böyle hep soyunanlara değil de mesela işini iyi yapan çok genç yeteneklere, mesela soyunmadan da bir yere gelmeye çalışanlara destek verse biraz.
Bir sürü gelen yok mu zaten?
Mesela soyunmadan, müstehcen konser vermeden, deli dolu klipler çekmeden, örf ve adetimize uygun sadece sesinin kalitesiyle bir yere gelenlere de Hadise destek verse, sahne özgürdür evet.
Burada Hadisenin bir suçu yok. Hadise özgürdür. Manifest de özgürdür. Herkes özgürdür. Ta ki illegal bir şey yapana kadar. Burada suçlu sizsiniz kardeşim. Sizsiniz. O kadar. Başka hiç kimse değil. Siz ona bir gitmeyin. O bir boş geçsin o konserler.
Ama nereden bilsinler böyle sahneye çıkacaklarını bunların?
Tamam, artık biliyorlar.
Şimdi biliyorlar.
Artık biliyorlar.
Şimdi mesela çocuğunu götürmezsin ya da genç kızına gitme diyebilirsin.
Artık biliyorlar. Artık biliyorlar.
Anlatabildim mi?
Hadi bakalım.
Heh, yani bu saatten sonra tepki gösterebilirsin.
Bu saatten sonra full artı full konserlerini verirsek ne diyeceksin?
Ha, hiçbir şey diyemeyeceğiz.
O zaman halk teveccüh ediyor. O zaman sen ben karışamayız. Kimse karışamaz o zaman.
O halk istiyor, onlar talep görüyor, onlar da yapıyor. Hani böyle diyorlar ya, arz talep meselesi.
Evet.
İstendi, biz de yaptık.
Haklılar. Haklılar.
Orada da doğru söylüyor. Evet. Eğer böyle devam ederse diyorsun böyle valla soyunmakla maalesef sanat olmuyor. Çok da çirkin, hiç estetik durmuyor. Bir kadın olarak bazen kadınların gerçekten yani eşinin, kocasının yanında utanarak giyindiği.
Ya insan utanmıyor mu? Aynen.
Ben bugün ne düşündüm biliyor musun sabah buraya gelirken? Biz nasıl zihniyetlerdeyiz biliyor musun? Elektro falan çektirirken erkek doktor geldi mi biz böyle hep bir edebimiz var, Allah kaybettirmesin, düzeltiriz hep.
Ya
Çünkü böyle bir şeyle büyütülmüşüz.
geçen konuşmadık mı? Bir arkadaşının, bir kız arkadaşının evine gittiğinde Allah korusun sevgilisi olur, sevgilisi olur diye ya da kocası olur diye Mini bile giymezsin.
Kocasının yanında üstünü örtersin. Açık giyinemezsin.
Dekoltene bile dikkat edersin ya da üstüne hemen bir şal alırsın.
Aynen öyle. Yani bence bunlar güzel, biliyor musun?
Kocası geldiğinde veya yani bir tabii ki güzel ama Tolga Akış denilen o menajer eğer oysa o kadın vücudunu bir meta gibi kullanıyor. Kadın vücudunu devamlı kullanarak burada seks satar diyor. Ah, yanılıyor mu? Göreceğiz.
Kızlar hepiniz çok eğitimlisiniz. Manifest, hepiniz iyi üniversite mezunlarısınız. Sadece arasında bir tanesi dans eğitmeni, dansçı. Diğerleri o da eğitimli. Diğerlerinin hepsi çok eğitimli.
Ya düne kadar bayılarak düne.
Biraz eğitiminizi ön plana çıkarın. Biraz çoluğa çocuğa, gençlere tatlı örnek olun. Sesinizle olun, dansınızla olun ama dansla cinselliği karıştırmayın.
Ya yine mayonuzu giyin, onda bir problem yok ama G tarzı o ne diyorlar o formatta iç çamaşırı tarzı ama bütün bedeninizi gösterecek tarzda değil.
Hı. O iç çamaşırı tarzı
Evet, mayo ya da mini etek mi giymiş, onun içine tabii ki mayonu giy.
hareketler de hoş değil.
Dans ettiğinde popon açıldığında mayo gözüksün, edebin gözüksün, ne güzel.
Mayo olsun.
Onda bir problem yok. Özgürsün. Zaten kimse bugüne kadar özgürlükten yani bu konuda içeri girmiş değil neredeyse.
Özgürlük sahnede istediğini yapmak, özgürlük sahnede dediğin tarz kıyafetler giyip uygunsuz danslar etmek özgürlük değil arkadaşım. Bunun adı özgürlük değil. Yani mesela Gülben Ergen de destek vermiş, Hadise de destek vermiş. Sosyal medya yine ikiye bölünmüş. İkiye değil ona da bölünseniz doğru bir tane.
Ya verilen destekleri ben anlıyorum. O özgürlük, demokrasi, cumhuriyet anlamında herhalde bununla birleştirip veriyorlar. Ama burada bahsettiğimiz şey bu değil ki ya. Ya burada bahsettiğimiz herkes zaten istediği gibi giyinmiyor mu?
Herkes herkesin her yerini görmek zorunda mı?
Zaten giyiniyor. İşte onu söylüyorum ya.
Yani ben mesela sana soruyorum.
Baş.
Mesela ben çok iyi bir Gülşen'de de mesela yıllar önce aynısı yaşanıyor. Gazino. Gazino kalitesinde bir yerde çıkıyor. Klip şey değil orası, kulüp değil çıktığı yer.
Evet.
Şimdi gazino gibi bir yerde. Gülşen'in de mesela poposunu dönüp de, anlatabildim mi? Onca bir para ödenip gittiği yerde.
Kocanla birlikte. Evet.
Masada 1000 tane arkadaşın var. Yani artık gerçekten bize bilmem ne görmekten bök geldi. Vallahi bök geldi. Erkeklere de bök geldi. Erkekler bıktı artık. Eskiden erkekler böyle biçe miçe giderdi ya.
Hayatım, siz kadınlar kendinizi değersizleştiriyorsunuz ya. Böyle olur mu ya? Bu kadınlar da sizi değersizleştiriyor.
Evet.
Yani artık seni merak edeceğim, sana titreyerek gelip ya benimle çıkar mısın diyeceğim bir şey kalmadı ya.
Bedenin özel, bravo. Bravo. Bedenin özeldir ya, yani bazı şeyler özeldir. Teşhirciliğin sonuna kadar karşıyım. Kimse kusura bakmasın diyorum. En sevdiğin konuya geçiyorum.
Nereye?
Gelsin yeni gelin. Gül.
Ya.